Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle daha öncesinden de tanıtım videosunu çekmiş olduğum SLAZENGER çocuk akıllı saati ile ilgili tekrar bir video çekme gereği duydum. Gerek yorumlar kısmından sorduğunuz sorulara cevap vermek amaçlı, gerekse yaklaşık 1,5 yıldır bunu kullanıyoruz. Olumsuz yönleri nelerdir, olumlu yönleri nelerdir, bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle olumsuz bir yönden başlayacağım. Sonra yorumlardan devam edeceğiz. Yorumlar kısmında sorduğunuz sorulardan devam edeceğiz. Olumsuz kısmı ürünün orijinal şarj aleti. Şuradan, şu kısımdan erime yaptı. Gördüğünüz gibi şöyle erime yaptı ve şarj etmemeye başladı. Garanti servisini aradım. Garantisini aradım. Önce SLAZENGER aradım. SLAZENGER ürünü SLAZENGER sitesinden mi alındı diye sordu. Hayır, ben de diğer sitelerden, yani Pazarama, Hepsi Burada ya da Trendyol üzerinden aldığımı söylediğimde beni o sitelere yönlendirdi. Yani o oradan irtibat kurup oraya göndermem söylendi. Ben de Pazarama'dan almıştım ve Pazaramayı aradım. Onlar da saati gönderen firmaya ulaştı ve bana numaralarını gönderdi. Onlarla irtibat kurmam istendi. Ve onlarla irtibat kurdum. Onlar da şarj aletindense, eğer kablodansa 800 TL bir ücretinin olduğu, garanti kapsamına girmediği, saatten kaynaklı bir durum var ise bunu da gönderme müşteriye ait. Onların ya, ürünü yaptıktan sonra, yani servis ki o da daha bakacak müşteri hatası mı değil mi, gönderken de kendiler göndereceğini söyledi. Yani garantide dahi böyle sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Ve şu kabloya 800 TL istedi. Ben de tamam deyip çok uzatmadım, kapattım. Büyük bir ihtimalle kablodandır. Ve gittim çarşıdan, saatçiden, tabi bunu telefoncularda bulamazsınız. Saatçilere gideceksiniz. Böyle bir kablo aldım. Şu kısmı aynı değil fakat burada 4 tane şey var, uç var. Burada 2 tane var. Ama buna uyuyor. Denedim. Çok güzel şarj etti. Şundan daha güzel şarj ediyor. Bu ileriki zamanlarda 4 saat 5 saat şarjda kalmasına rağmen şarj etmiyordu artık. Sıkıntı çıkarıyordu. Bu hemen 1,5-2 saatte güzelce şarj etti ve fullledi. Ayrı zaman, yani bunu da şu power bank yardımıyla bu şekilde yapıyor. Başlık olsa belki biraz daha hızlı şarj edecektir. Çünkü bunlarda çıkış genelde 1 amper ya da yarım amper oluyor. Diğer başlıklarda ise 1,5-2 ampere kadar yükseliyor. Tabii bunu şunu da belirteyim. Şarj ederken, bu saati şarj ederken kesinlikle ve kesinlikle hızlı şarj. Yani bu başlıklarda 30 watt, 120 watt, 60 watt, 33 watt yazıyor. Bunları kesinlikle kullanmayın. Normal başlıklar kullanın. Yani düşük hızda. En fazla 2 amper Ya da 1,5 amperlik bir input yazar. Bu şekildeki şarjlarla kullanın. Şimdi gelelim ürünle ilgili birkaç konuya değineceğim. Ürünün kullanımında hiçbir sıkıntı yok. Yani ürün burada gördüğünüz gibi 4G çekiyor. Eğer internetiniz varsa internetini kullanabilirsiniz. Yorumlar kısmından en çok şu soruyu duyuyorum. Bunun Bluetooth bağlantısı veya Wi-Fi bağlantısı var mı? Bunun Bluetooth ya da Wi-Fi bağlantısı yok. Telefonun sim kartınızda internet varsa saatinizin görüşme, görüntülü görüşme ya da internetle alakalı her şeyi yapabiliyorsunuz. Yani burada internette girip chat veya ne bileyim yazışma yapamıyorsunuz ama uygulamanın izin verdiği görüntülü görüşmedir, sesli mesajdır, uygulamayla arasındaki iletişimi bunları sağlayabiliyorsunuz. Onun harici Wi-Fi ya da Bluetooth'la başka bir yere bağlanamazsınız. En çok sorulan sorulardan birisi buydu. Diğer bir soru, benim de hoşuma giden bir soru. İki tane çocuğum var ve bu iki tane çocuğumu bir tane telefon üzerinden kontrol edebilir miyim? Bunu deneme şansım olmadı. Ama şunu söyleyebilirim. Her uygulama bir saati kabul ettiği için böyle bir şeyin olduğunu düşünmüyorum. Tabi denemek lazım. Belki denersek olabilir ama biraz akla yatmıyor. Bu durumda ne yaparsınız? Ya işte eşinizin ya kardeşinizin ya da başkasının telefonundan onu oraya kurarsınız. Sonra sizi yetkilendirebilir. Bunu bu şekilde, yani bu sorunu bu şekilde çözmüş olabilirsiniz ama ikisini de aynı şekilde yetkilendiremiyorsunuz. Diğer bir konu, işte ben saatimin kurmasını yapamıyorum. Yani bunu nasıl tanıtacağız veya bu eşleştirmeyi nasıl yapacağız? Yani hiçbir şey yapamıyorsanız dahi şuraya giriyorsunuz, cihaz kısmına. İlk önce saati açıyorsunuz. Cihaz kısmına giriyorsunuz. Burada ilk önce uygulamayı indiriyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Buradaki kare kodu okutuyorsunuz ve uygulama iniyor. Uygulama indikten sonra burada kayıt ol kısmına geliyorsunuz. Tabii uygulamayı indirdikten sonra siz orada uygulamadaki şeyleri, e-posta adresiydi, şifresiydi, bunları giriyorsunuz. Orada kayıt oluşturduktan sonra şu kısma geliyorsunuz. Kayıt ol diyorsunuz. Oradaki eşleştirme yerinden, kayıt ol kısmı yerinden ister bu numarayı yazabilirsiniz, İster bu kare kodu okutabilirsiniz. İkisi de geçerli. Bu numarayı da yazsanız oluyor. Kare kodu da okutsanız oluyor. Bu ikisini yaptıktan sonra, bu ikisinden birisini yaptıktan sonra telefonla saat eşleşmiş oluyor ve bütün kontrolleri artık telefondaki uygulama üzerinden kontrol ediyorsunuz. Yani telefonla artık fazla bir işiniz kalmıyor. Yani saatle fazla bir işiniz kalmıyor.
Bundan sonraki süreç tamamen uygulamanızdaki uygulamalar üzerinden çocuğun saatine yön verebiliyorsunuz. Burada kişi ekleyebiliyorsunuz. Şuradaki tuş takımını kapatıp açabiliyorsunuz. Yani çocuğunuz sürekli birilerini arıyorsa veya ne bileyim yanlışlıkla birilerini arayabilir derseniz veya ne bileyim işte bu uygulama, bu özelliği kullanmasanız diyorsanız bu özelliği uygulamalar üzerinden kapatıyorsunuz. Bunu daha önceki videoda anlattım. Oradan bakabilirsiniz tabi. Şurada görüntülü görüşme. Eğer saatin sim kartında internet varsa görüntülü görüşme yapabilirsiniz. Onun harici görüntülü görüşme yapamazsınız. İşte evdeki internete nasıl bağlanırım veya ne bileyim dışarıdaki internete nasıl bağlanırım? Bağlanamazsınız. Sadece sim kartta internet varsa bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Onun harici kullanamazsınız. Burada telefon rehberine girip çocuğunuzun arayacağı saatler var zaten. Kameramız var. Sesli mesaj. Buradan çocuğunuza sesli mesaj ya da çocuğunuz size sesli mesaj atabiliyor. Ayarlar kısmına geldiğimizde burada da ayarlar kısmında tema değiştir, ses ayarı, parlaklık ayarı, saat ve tarih. Bu saat ve tarihi de yine uygulama üzerinden yapıyorsunuz. Uyku zamanı, bunu istediğiniz zaman saati kapatabiliyorsunuz ve istediğiniz zaman tekrar açılıyor oraya. Yine bunu da uygulama üzerinden yapıyorsunuz. Dil ayarı, kapatma ve saat hakkında gibisinden şeyler var. Kapatmayı da buradan yapıyorsunuz. Bilginiz olsun. Şuraya basarsanız, yani ayarlar kısmına gelip kapat derseniz saat üzerinden bu şekilde kapatıyorsunuz. Uygulama üzerinden de bunu siz kendiniz kapatabilirsiniz. Çocuğunuz kapatmasa dahi siz kapatabilirsiniz. Alarmı yine uygulama üzerinden, telefondaki uygulama üzerinden yapıyorsunuz. Hesap makinesi, kronometre, bunlar saatin uygulamaları. Ve bir tane de oyunumuz var. Şarjın durumuna şu yukarıdan indirdiğimiz, yani şu şekilde indirirsek görebiliyoruz. Onun harici şarjı başka şekilde kontrol edemiyoruz. Şarjımızı fullledik. 2 saatte fullendi powerbank'imizde <clears throat> ve 4.5G'miz var. Bu sim kart olayına gelmişken de yine tekrar o konuya değineyim. Bunda sim kart kesinlikle yani hangi kartı takarsanız takın oluyor. Yani bunun için gidip çocuk sim kartı mı var veya buna özel sim kart mı var diye bir özel durum yok. Ama şöyle bir durum var. Tarifelerde çocuk tarifeleri var ve bunlar çok uygun. Yani 95 lira, 100 lira, 105 lira, yani maksimum 125 liraydı. Şu an güncel olarak söylüyorum. Bu ileriki zamanda değişebilir. Maksimum şu an 125 liraydı. Bu şekilde tarifeler var. Tarifeleri seçebilirsiniz. Yani o çocuk tarifesi çocuk sim kartı diye adlandırılıyor. Bunlar için var. Onun harici kendi sim kartınıza taksanız yine telefon özelliği Telefon özelliğini eğer uygulamayla eşleştirirseniz kullanabiliyorsunuz. Arama özelliğini kullanabiliyorsunuz. En çok sorulan sorulardan birisi de bu sim kart olayı. Yani Turkcell mi alalım, Vodafone mu alalım, Türk Telekom mu alalım fark etmiyor. Yani hangi sim kart olursa olsun önemli olan tarifeniz. Tarifeniz eğer fiyat olarak internet de var orada. Burada çok, yani bunun bir internetle sadece görüntülü görüşme ve bağlantı, ondan dolayı çok internet harcamıyor. Yani 1 GB bilemediniz 2 GB, çok görüntülü görüşme yapıyorsanız 2 GB aylık size yetecektir. Daha fazlasını düşünmenize gerek yoktur. Saatin ekranı hala koruyucusu üzerinde duruyor. Saatte herhangi bir sıkıntı yaşamadık ama dediğim gibi saatte herhangi bir sıkıntı yaşarsanız veya herhangi bir sorun yaşarsanız garantisiyle ilgili sorun yaşayacağınızı düşünüyorum. Çünkü şu basit şarj kablosunda dahi bu kadar uğraştırmaları benim hoşuma gitmedi. Saatte de bir sıkıntı çıksaydı, ki bu elektronik bir ürün, bende çıkmamıştır, başkasında çıkabilir. Bu ciddi bir sorun ve bunu inşallah düzeltirler ama genel olarak da Slazenger'da bu konularda şikayet çok fazla. Bu konulara dikkat edin. Başka gelen sorularda işte bu ortam dinleme uygulaması var. Ortam dinlemeyi de uygulama üzerinden hangi numarayı aramasını istiyorsanız saatin, yani bu saat şu an kapalı bir durumda. <clears throat> Siz uygulama üzerinden bir tane numara giriyorsunuz ve o numarayı araması için tıklıyorsunuz. Saat onu otomatikmen arıyor. Çocuğun ya da ortamda kim varsa bunun arandığının farkına varmadan o ortamı dinlemiş oluyorsunuz. Yani çok hoş bir özellik değil ama bazen de gerekli olabiliyor. Ekranda bu şekilde kapalı olarak görünüyor. Yani burada herhangi birisini aradığı gözükmüyor veya çocuk burada şuraya tıkladığında bu işaret çıkmıyor. Simsiyah kalıyor. Bu şekilde kalıyor. O özelliği kullandığınızda telefon kesinlikle tepki vermiyor. Ve ortam dinleme özelliğini çalıştırmış oluyorsunuz. Bunu da daha önceki videomda detaylı bir şekilde anlattım. Oradan izleyebilirsiniz. Saatle ilgili olumlu yönü çocuğun bununla oynama gibi bir durumu yok. Yani internet veya ne bileyim bir yerlere gireyim, oyunlar oynayayım, öyle bir özelliği yok. Oyunlar var ama saat küçük olduğu için genelde tercih edilmiyor, oynanmıyor. Fotoğraf mesela 3 tane çekebiliyorsunuz, 4.'yü çekemiyorsunuz. Diğerlerini silmesi lazım. Böyle böyle yani sadece takip amaçlı için ideal bir ürün. Yeni ürünler çıkmıştır. Başka bir markalar kendini güncellemiştir. Ve garantisinde ciddi güzel destekler veren markalar varsa Bunlara da yönelebilirsiniz. Ama yaklaşık 1,5 yıldır kullanıyoruz. Dediğim gibi sadece şarjla ilgili sorun yaşadık. Şu şarjdan dolayı, kablodan dolayı hem geç şarj oluyordu, erken kapanıyordu. Bu gibi sorunlar yaşadık. Onun harici saatle ilgili bir sıkıntı yaşamadık çok şükür. Genel olarak değineceğim konular bunlar. Yine sizlerin de sormak istediği sorular varsa yorumlar kısmından yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Bu videomuz da bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.